Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Total P C Cleaner'dan söz edeceğim. Total P C Cleaner ne işe yarıyor? Bilgisayarımızda gereksiz klasörleri, gereksiz çerezleri, işte, e, internet geçmişlerini siliyor. Uygulamayı direkt buradan indirebiliyorsunuz. Total P C Cleaner dowland diyorsunuz bu şekilde. Total P C yazalım şöyle. Microsoft'un olduğu yere olduğu yerden indirmemiz gerekiyor bizim. Herhangi bir yere bulaşmadan. Şimdi Microsoft'u buradan bulduk. Reddet diyoruz buradan. İndir seçeneği çıktı zaten karşımıza. İndir diyoruz buradan. Evet, uygulama indi direkt. Evet, uygulamayı şu anda yükleyeceğiz. Yükledikten sonra da adımlarımıza başlayacağız. Şu anda açılmasını bekliyorum. Yükleyici geldi şöyle. İndirmelere başladı. Evet, hızlı bir şekilde iniyor şu anda. Evet, çok az kaldı. Cleaner açılıyor diyor. Evet, şu şekilde karşımıza geldi. Direkt ücretli kısmından söz ediyor. İşte burada dil seçenekleri dil seçenekleri var. Olmadığından dolayı sadece İngilizce var. Burada dil seçenekleri yapalım isterseniz. Otomatik dile vermiş. İşte sadece İngilizce olduğu için olmuyor şekilde maalesef. Buradan direkt bilgisayarınızı buradan direkt bu şekilde tarayabiliyorsunuz. Gereksiz dosyalarını silmek için. Evet, sistemi böyle demiş. Clean diyorsunuz. Clean derseniz siler ya da download derseniz o şekilde olur. Browser'ı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum. Buradan clean dersiniz. OK mi? OK diyoruz. Ve silmeye başlıyor. Evet, şu anda onu sildi. Tekrar bu kısma bakalım. Done diyorum. Buradan şu şekilde de clear yaparsanız hepsi gider. Evet. Şimdi diğer kısma bakalım. Buradan da scan diyelim. Bu kısmı da arama geçmişlerini yapalım.
Uygulama gayet basit. Şu şekilde geliyor. İki tane zaten yüklemiştim. Burada Download'a eğer de derseniz sil derseniz bu şekilde burayı ücretliye atıyor direkt otomatik olarak zaten. Ee, virüs kısmına bakalım. Virüs kısmına geliyorsunuz. Virüs scan diyorsunuz. Evet. Şu anda bekliyorum. Total P C'de şu anda virüs kısmını bekliyorum. Gelirse, herhangi bir şey gelirse buradan sil deriz. O şekilde kurtuluruz bunlardan. Evet, şu şekilde geldi. Herhangi bir şey rastlanılmadı. Don diyoruz. Buradan çıkan kısımları yine de silebiliyorsunuz buradan. İşte buradan clear derseniz hepsini bu şekilde siler. Yani resimler olsun, işte göz atmalar olsun, download olsun. Hepsini siler. Benim pek işime yaramadığı için hepsini sil diyorum. Hepsi gitti zaten. Bu kısımda zaten e, ücretli kısmı zaten direkt otomatik olarak atıyor bizi. Yani Total P C Cleaner ile anlatacaklarım bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.